Merhaba arkadaşlar, Kazançlı Referans YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Gleam görevleri nasıl yapılır onu öğreteceğim. Çoğu kişi biliyordur ama bilmeyenler için bir video hazırladım. Video başlıyor. Bu şekilde göreve tıklayınca hesabınıza bağlı Twitter görülmediği için Twitter'a bağlan diyerek ve Twitter bilgilerinizi girerek Gleam hesabınıza bağlayabilirsiniz. Diğer sosyal medya hesaplarınızı da bu şekilde bağlayabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi görevlere tek tek tıklıyorsunuz ve onlar sizi yönlendiriyor. Görevler çok basit, bu şekilde yapıp şansınızı deneyebilirsiniz. Genelde böyle Gleam etkinlikleri herkese ödül vermez, katılanlar arasından bir kısmına verir. Siz de bunlara ne kadar çok katılırsanız şansınız o kadar artar. Benim Gleam etkinliklerinden en yüksek kazancım 3500 Türk Lirası oldu. Bu şekilde Gleam'ları bulmak için Telegram Kazançlı Gleam kanalımızı takip edin. Günde birçok Gleam etkinliği paylaşılıyor, şansınızı deneyebilirsiniz. Videomuz burada sona eriyor. Kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.